Merhabalar, bugün sizlere psikolojik rahatsızlıklarda destekleyici bir yöntem olarak kullanılan müzik terapiden kısaca bahsetmek istiyorum. Psikoloji bölümünden uzmanlığımı müzik terapi üzerinde tez yazarak tamamladım. Bu kitapta uygulamalı olarak yaptığım araştırmayı anlatıyor. Ney'de Depresyonun İyileştirici Makamı isimli bu kitabım, ney enstrümanının depresyon hastalarındaki iyileştirici etkisini konu alıyor. Kadim öğretilerden günümüze aktarılan bilgiye göre her makam kendi içinde ayrı bir şifa kaynağı sunuyor. Ruh halimize iyi gelecek, uygun olan makamı seçip uygun vakitlerde dinlediğimizde iyileşme hali kendisini gösteriyor. Eski Yunan'da ve Osmanlı döneminde yapılan uygulamalar ve araştırmalar müziğin iyileştirici etkisini bizlere sunmuştur. Özellikle akıl hastalıklarında müzik bir destek tedavisi olarak kullanılmış ve yararı görülmüştür. Bu bilgilerin referansıyla bu çalışmada müziğin bir terapi çeşidi olarak kullanılmasını en sık rastlanan psikiyatrik rahatsızlık olan depresyon hastalarında uygulanarak gösterilmiştir. Depresyona iyi gelen makamın uşşak olduğu ve bunu da icra edecek en iyi enstrümanın ney olduğu bilgisiyle uygulama kısmı gerçekleştirilmiştir. Araştırmanın sonucunda hem ilaç hem psikoterapi hem de müzik terapi ile birlikte bütüncül bir tedavi sürecinden geçen hastaların seanslardan önceki puanlarıyla müzik terapi almayan hastalarla kıyaslandığında depresyon skorlarında azalma, yaşam kalitesi puanlarında da artış olduğu görülmüştür. Yani müzik terapi uygulamasına katılan kişilerin depresyon düzeyleri azalmış, hayattan zevk ve tat almaya başlamış, böylelikle yaşam kaliteleri artmıştır. Araştırma nihai amacına ulaşmıştır. İnsanın bedenindeki müziği uygun ritimle ortaya çıkarması ve o ahengi tutturması iyileşmenin en keyifli basamağı olsa gerek. Herkesin kendi müziğini bularak yaşamla dans edebildiği bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.